Ne oluyor dayı? Raid might dönüyor dayı. Dostum selamünaleyküm. Yardım lazım mı? Benim evi raidliyorsunuz da.
Ee,
İstiyorsan kapıyı açayım kanka.
Ha senin
Hani niye raidliyorsunuz evimi? Ben onu anlamadım kanka.
kanka. Ya oyun amacı.
Oyunun amacı o mu kanka? Komşunum ben senin.
Koyayım. Vivi.
Biri sen misin lan? Biri sen misin?
Yok kanka değilim kanka.
Vivi.
<laughs> Yani benim nickimde bir siyahi görünce zaten adamların vurması çok normal amına koyayım ya. Dostum, dostum, dostum. Dostum, dostum ey canım. Lan mini var. Adam dalıyor bana. Hayırdır? Hayırdır? Ha, kestim mi kanka? Sıkıntı yok.
Dostum, dostum, dostum.
Harbiden bir birleşip bir takım olalım. Gel takım atıyorum. Oo, senin takımın var ama kanka.
Lan kaldır elleri, kaldır elleri, kaldır elleri. Bak yersin mermi.
Oo, G G.
Kaldır elini.
G G, G G.
Kaldır elleri, kaldır elleri.
Polis geldi.
Sikici tay. Sikici tay.
Reis beni mi keseceksin ya döner bıçağıyla? <laughs> Dostum vurma adamı, vurma. Adam bağırıyor korkudan. Niye niye sıkıyorsun? Orası. Reis! Oğlum benim tavuğumu niye kestin? Tavuğumu niye kestin kanka? Kaç yıllık dostumu
I've dug two graves for us, my dear.
niye kestin oğlum?
I've dug two graves for us.
<laughs> Kanka adam tavuğumu kesti kanka ya.
Verdim verdim cezasını.
Ya vallahi adamsın kanka.
Cezasını verdim, takıl.
Anında verildi ceza. <laughs> Ya bu beni tanıdığı için takım attı ya. Ben çıkıyorum takımdan beyler. Kimse böyle takım atmaz amına koyayım. Quit koydum. Reis selamünaleyküm. Reis senin tip niye o kadar korkunç ya öyle? O tip ne kanka? <laughs> O sırada aynı tipte olan ben. Reis o tip ne reis? Dostum o tip ne? O tipi bana açıkla bakayım. O tip ne kanka?
Ne var?
Dostum karizma mı?
Karizma gördün mü karizma?
Dostum o sakalları bir kes yani dağdan mı indin?
Tabii.
Bir de senin renk biraz sıkıntılı ya. Anlatabiliyor muyum? Yani senin renk biraz nasıl söyleyeyim böyle şeye benziyor ya senin renk biraz böyle.
Ne var ya kanka? Bana benziyorsun sen.
Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor kanka? <laughs>
Kanka
Kanka rafların arkasında biri bir şeyler yapıyor ama anlamadım. Rafların arkasından bakalım mı?
Bakalım. İlerle bakalım.
Kanka bir yavaşça gidelim ya, gel. Korkutmayalım adamı. <laughs> Ne oluyor dayı? Dayı ne oluyor içeride ya? Dayı kimse var mı dayı? Kanka adam recycle sikiyor.
I'm about to bust in his mouth. Oh, oh, fuck.
Kanka adam recycle sikiyor. Adam recycle sikiyor. Adam recycle sikiyor kanka, sıkıntı olur mu?
Kardeş ne arıyorsunuz burada ya?
Kardeş ne arıyorsunuz burada ya?
Ya amına ya amına ya.
İşim gücüm var, işim gücüm var ya.
Gel recycle. Dayı adam recycle'ı sikti az önce. Orada dönüştürme mi yapıyorsun cidden?
<laughs> Aynen.
Kanka iyi yapış yapış oldu. Aldım lootları.
Beyaz renkli çıktı ama sıkıntı olur mu ya?
Bembeyaz çıktı kanka. Bu klotlar niye bembeyaz ya? Ne oldu ya? Ne bakıyorsun? O tipsiz suratınla. Hı?
Beyler benim bir arkadaşım var, geliyorum birazdan.
Beyler benim bir arkadaşım var, geliyorum birazdan.
Kanka yine başladı bu ya.
I'm about to bust in his mouth.
<laughs>
Oh, oh, fuck.
Ya dostum. Kanka koş, adam tüpü sikiyor.
Sociologists of the
Yes. Yes.
Şu zenci ne yapıyor kanka, şu zenci olan? Ugh.
Kanki.
Reis.
Selamünaleyküm. Ha.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Nereye gidiyorsun kanka? Gel buraya gel. Buraya gel buraya. Buranın sahibi benim kanka. Hani anlatabiliyor muyum? Gözüm görmesin yani etrafta seni.
Ya kanka gitsen oğlum ya.
Hani gözüm görmesin kanka. Buralarda. Bu mekan benim yani, haberin olsun.
Ya
Hani gücümle baş edemezsin kanka, anlatabiliyor muyum?
Yes.
normal şeyden dersin bu
Ne oluyor kanka orada?
Yes.
Ne oluyor oğlum orada?
başka oyun her zaman bu oyun yani.
Kanka birileri bir şey yapıyor.
Ne oluyor kanka?
Oha oha.
Oha kanka.
Amına koyayım o ses.
Adam kapıyı sikiyor kanka. Vurma oğlum adamı. Dur la, rahatsız niye diyorsun adamı?
Kapıyı sikiyor amına.
Oğlum vurmasan adama.
Kapıyı sikiyor amına.
Yes.
Kapıyı sikiyor ya.
Yes.
Amına koyayım. Kapıyı, kapıyı boşaldı ama.
Adam kapıyı... <laughs>
Şuna baksana, bak bak gel gel kapıya bak gel gel. Vurma dur kapıya bak.
Dostum adamı sen niye rahatsız ediyorsun dostum?
Kapıya bak gel gel.
Kapıya boşalan adamı niye rahatsız ediyorsun?
Bana kodum.
Ha, ne oldu kanka?
Ananı
Şimdi senin ağzına boşalacak.
Dur dur bekle dur bekle dur, bekle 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 kanka.
<laughs> Şimdi senin suratına boşalacak kanka. Hazır mısın?
Yes. Yes.
Tamam, ayağa kalktın kanka. <laughs> Kendine geldin mi?
ben harbi ayıp ettim.
Öyle mi olmuş kanka?
Reis bir ağzını silsene. Ağzını silsene.
<laughs>
Ağzını silmen lazım.
Beyler sesim geliyor mu ya?
Geliyor kanka. Selamünaleyküm. Buyur.
Kanka ben evin içinde kilitli kaldım da şu kapıyı kırabilir misiniz?
Kanka hemen bir dakika dur, hemen bir dakika dur.
Hemen hemen.
Yes. Yes.
<laughs> O ne oğlum?
Sıkıntı yok. Kapıya dayıyor şu an kanka. Belki kırılır.
Olmadı kanka ya.
Amına kodumun delileri.
Yapacak bir şey yok.
Siktirin gidin lan.
Kırılmadı kanka.
<laughs> Siktirin gidin lan kapımın önünden.
Anla ki kanka. Aha bu kim kanka?
Ne yapıyorsunuz lan? Evimden gidin lan.
Siktirin gidin lan.
Evimden gidin. Evimden gidin.
Dayı Zenci Zenci Polat Alemdar mı olur kanka?
Siktirin gidin lan. Orospu çocukları. Siktirin gidin lan.
Zenci Polat Alemdar mı olur kanka?
Oğlum bizim Ghost nerede?
Kapıyı aç kapıyı.
Bu birader siktir git.
Kapıyı açsana bir.
Oğlum dışarı gelin dışarı.
Kapıyı açsana bir. Kapıyı açsana bir. Orospunun evladı sen ne yapıyorsun benim kapıma? Ananın yolunu sikerim ananın amını.
Oğlum niye vuruyorsun adama? Oğlum adama niye vuruyorsun?
<laughs> Amına kodumun çocukları. <laughs> Ananızı Allah'ını. Orospu çocukları gel lan buraya. Gel lan. <laughs> Amına kodum çocukları sizi. Hı? Anasını siktiklerim. Amına soktumun çocuğu.
Reis bu ev ne ya, bomboş. Reis selamünaleyküm. Ne yapıyorsun?
İyi kanka, sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de öyle geziyordum reis. Loot mu atıyorsun? <clears throat> Oo reis niye vurdun ki?
Yok, yaklaştırmıyorum daha çok. E, Envanterini bir kontrol edeyim.
Tamam. Önceden söyleseydin kanka yaklaşmazdım yani. Direkt sıkmana gerek yok.
E, yok.
Kanka şu mallara full deyip oğlum bu adamların T C'si yok bu arada içeride. Gel gel şunları evine alak gel gel. Gel gel. Tamam kanka inşallah evden çıkarsın.
Yıkıl lan amına kodum çocuğu.
Umarım umarım evden çıkarsın kanka.
Yes lan.
Evimin önünden yıkıl. Orospunun çocuğu evimin önünden
Oğlum mal niye kapıya vuruyorsun?
Umarım evden çıkarsınız kanka.
<laughs> Yeter artık, kırılsın şu kapı yeter.
Ha, çıktın mı kanka evden?
Çıkarım orospu çocuğu.
Bu, bu ne
Ben bu evden çıkarım.
Çıktın mı evden?
Polat çekil.
orospu evladı, bu ne?
Polat çekil. Çekil.
Çıktın mı evden orospu çocuğu seni?
Çekil. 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 Polat çekil.
Ee çıktın mı kanka?
Ananın amına bacağımı sokayım
Çıktın mı?
Anasını sikeyim.
senin ya.
Çıktın mı orospu çocuğu?
Senin o ananın götünü sikeyim Polat.
Çıktın mı orospu çocuğu?
Ananın amını sikeyim seni.
Çıktın mı? Orospu çocuğu seni.
Ananın amına
Çıktın mı?
Çekil Polat bir çekil amına kodum çocuğu.
piyano sokayım, şimdi sikeyim amına.
Çıktın mı kanka? Ne oldu? Ha?
<laughs> Çıkarım orospu çocuğu.
Ha? Çıktın mı?
Çıkarım çıkarım.
Ha çıkarsın aynen.
Anasını siktiğim seni. Ananı götünü.
Kesin çıkarsın kanka. <laughs>
Senin ananı götünü. Aa ben
Polat sen ne yapıyorsun kanka? Aynen. Çıktın mı kanka? Çıktın mı kanka?
sizin ana ananızı ananızı götünüzden sikeyim. Orospu çocukları ya.
Reis evden evden çıkabildiniz mi ya? Gelişme var mı beyler? Evden çıkabildiniz mi?
Ya ananı sikeyim, siktir git artık, siktir git orospu.
Oğlum bak.
Dur dur. Kudurdu kudurdu.
Çık lan kapımdan da amına götüne soktum köpeği.
Dostum ben kapının önünden çıksam bile sen çıkamayacaksın ki buradan.
Orospu çocuğu aç şu kapıyı aç. Ananı sikeyim aç şu kapıyı.
Çıksana kanka evden hadi. Dışarı gel öldür beni. Bir canım var gel. Üstünden atla şunun amına koy.
Ben ananı sikeyim ben ananı.
O kadar ezik misin? Ya şunun üstüne atlayamayacak kadar ezik misin? Space'e basacaksın amına koyayım. Hadi.
Timli timli sikeyim ben.
Polat çekil kanki. Ananın amına telgraf çekeyim bacısını sikeyim.
Polat çekil kanki. Polat Polat çekil kankisi. Aa.
Ama herkesi sıkıyor. <laughs> Oh my god man. Çok.
Helal. Orospu'nun evladı. V P. Aha öldü M otuz dokuzlu. Gidiyorum loot'una.
Adam
Öldü M P beşte. Öldü.
üstünde.
Gördüm. H S öldü.
Öldü öldü öldü.
Ama silahlı. Öldü. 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 Minigun. H S. H S double öldü.
Diyor.
Ev mi? Evi ne yapayım kanka?
Koşuyorum yolda.
Evi ne yapayım kanka?
Evi ne yapayım?
Ha.
Gideyim kanka.
Aha bu çocuk beni vurduydu.
A F K dedi.
Bu bir çocuk beni... Aha bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bekle bekle. Bu beni Water'da vurduydu kanka. <clears throat> Oo reis niye vurdun ki?
Yok, yaklaştırmıyorum daha çok. E, Envanterini bir kontrol edeyim.
Tamam.
Aynen A F K adamdı aynen.
Al her şeyini. Ay, aynen Afrika'da mı? Aynen aynen kabı.
Tebrik tebrik.
Reis sen de yanına yaklaştırmıyordun. Ne oldu ya?
Evet, çok çok iyi.
Yanına yaklaştırmıyordun kanka beni. Ne oldu? Vuruyordun kanka.
Sen kimdin lan?
Ne oldu kanka? Water'da vurmuştun yani. Yanına yaklaştırmak ist...
Hatırlayamadım. Hatırla.
Ee.
Aa, aa,
Aa. Aa.
Kanka niye hala Cross'ta geziyorsun ya?
Kanka niye alakalı?
aa, evet lan orospu evladı.
Cross'ta geziyorsun ya.
Hatırladın mı kanka?
Kanka bir şeyim yok ki yani abi.
Bak kanka bende onlar var.
Ya neyse vuracaksınız vurun hadi
Kanka bende beş dakika oldu.
Kanka bende onlar var.
ya aynen.
beş dakika oldu.
beş dakikada katladık kanka. Devam.
Tamam tamam, tebrik ederim.
Crossbow'da gezmeye kanka. <laughs> Tebrik ederim. Ne ismin kanka senin? Ragnar mı?
Alo.
Ragnar sen beni vurmuştun kanka, hatırlıyor musun?
Ananı sikeyim Vivi lan bu.
Öyle mi?
Dur. Konuşsana bakayım bir daha.
Yok kanka. Takım olak mı? İstiyor musun silah?
Oğlum.
Al kanka.
Oğlum. Vi- Oğlum bu ne? Nasıl veriyorsunuz bunları am?
Alsana silahları reis. Dostum silahları alsana ya. Niye almıyor kanka bu silahları? Ne?
Siz lan bir dakika cidden.
Hı? Hı?
Ben de ses. Aa.
Ne oldu kanka? Tamam kanka tamam, tanıdınız beni değil mi?
E, tamam yok bir şey, iyi oyunlar vuracaksan vur ya da gideyim.
Sıkıntı yok. Yok kanka yok yok al.
E, aa,
Çıkacağız zaten şimdi al. Alsana kanka lootları ya. Allah Allah. Ne oldu kanka?
Oğlum ben seni nerede vurdum lan?
Dostum vurdun. İşte hatırlamazsın.
Kanka az önce senin arkadaş beni vurmadı mı?
Kanka az önce senin arkadaş beni vurmadı mı Undertaker?
Arkadaş beni vurmadı mı? Undertaker müziği açarken.
Beni kanka az önce siz.
Vurmadınız mı kanka? Beni vurmadınız mı kanka az önce siz?
A o sen misin?
Ne benim? Ne benim?
Dur bakayım. Ha, sensin he.
Tamam kanka. Özür dilersen bütün loot'u verip çıkacağız. Çocuğu vurmuşsun, özür dile çıkacağız. Verelim bütün loot'u.
Ha ben tanımıyordum seni. Lan bir saniye.
Bebek ağlıyor arkada.
Şu an bir tık.
Tamam anladım, sıkıntı yok. Arka biraz kalabalık. Ben loot'ları vereyim kanka.
Tamam.
Hani çıkacağız.
Dedi. Oğlum vuracaksınız gene, niye veriyorsun?
Ya niye vurayım kanka? Az önce laf etti arkadaşın, o yüzden. Tamam gidebilirsin yani, al götür evine hadi.
Oğlum ben vallahi ta evin ön evin önüne <laughs> gelmiş.
Kanka bu adam niye uyuyor ya hep? Uykusu gelmiş sanırım.
size bir teklifim var, size bir teklifim var.
Hı.
Buyurun skinli taş.
Neymiş kanka? Oo reis. Bunun karşılığında ben sana ne vereyim?
Yani
Sarmar atılır ya buna karşı. Al kanka.
e,
Dostum alsana silahları. Ya sabır.
Biz veriyoruz almıyorlar kanka, ben anlamadım ki ne istiyorlar ya.
Ben anlamadım ki kanka. Hem istiyorlar silah hem veriyoruz almıyorlar ya. Delirirsin.
Alo.
Ne oldu kanka?
Ya ben de seni çağıracağım ki.
Oo reis kasmışsın. Hadi kaldırayım hadi.
Ya kasmamış ya şu cihazıyla.
Acıdım.
Bak eşyaları al.
Tamam tamam. Yok kanka yok. Al lan al al al.
Tamam biraz sonra gene gel.
Yok kanka silah vereyim ben sana.
Yok ya al al. Al al hepsini al. Ya al al niye almıyorsun?
Yok kanka. Vallahi bak hepsini atıyorum. Evin var mı evin? Ona göre vereceğim. Başkasına kaptırma.
Oha bu ne?
Başkasına kaptırma. Evin var mı?
Yok hiçbir şeyim yok. Daha yeni girdim oyuna.
Evin yoksa o zaman kanka sen bir git uyu gel. Revis reis.
Aleykümselam reis.
Gel Pikasaki'ye donate'liyim.
Nasılsın reis? Ne diyorsun ya? Yok oğlum <laughs> ne koyayım, bana niye veriyorsun? Ben sırf seni öldürmek için geldiydim. Çıplak yarota çıkıyordum.
Ciddi misin? Niye öyle bir şey yaptın ki kanka?
Vallahi kanka. Ne bileyim kanka. Zaten tam çıkacaktım amına koyayım. Sen geldin.
Ee kanka.
Orospu.
Oğlum öldürmeyeceğim vallahi. Nick'in ne? Nick'ine bir bakayım ona göre. Bekle bekle.
Crank kanka. Minigun verdim ya.
Crank mı?
O.
Dostum minigun niye donate bana ya? Up uzaktan niye minigun sıkıyorsun kanka?
Aynen.
Dostum
Kanka öldün diye saldım da orospu çocuğu minigun vurmuyormuş ya.
uzaktan vurmaz kanka. Bu kim kanka? Az önce bana ihanet edecek kişi değil mi bu?
Reis buradan çıkış var mı ya?
Bu kim kanka?
Kolay.
Az önce bana ihanet edecek kişi değil mi bu?
Aynen o kanka.
Dostum yani ihanet planları niye yapıyorsun?
Hayırdır kanka? Ne işareti? Kim?
Sen? İhanet planları niye yapıyorsun kanka?
Alakam yok. Ne ihanet?
Kanka gel al şunu. Şunu da al. Vur arkadaşını. Bir tane videomu bile seviyorsan vur kanka şu arkadaşını. Bir tane kafasına sık kanka. Çünkü hak etti
<laughs> Tamam.
Bir videon
kanka, hak etti.
Geber lan köpek.
değil, her videonu kardeşim. Her videonu kardeşim.
Öz abimsin.
Ama ama bu çocuk benim on yedi, on yedi yıldır arkadaşım.
Kanka tamam on yedi yıldır arkadaşın ama adam bana pusu kurdu.
Ne yapacağız?
Anladın mı? Kahpelik yaptı. Vurman lazım.
Bacağına bir tane sıkayım yeter.
Yok kanka kafasına bir tane sıkacaksın.
Yaz.
Yoksa ben ikinizi de öldüreceğim. Ya biriniz yaşayacak ya ikiniz. Şey, hadi. İkiniz de öleceksiniz.
Ama sıkma, öldür kanka.
Eğer e, bir mermim var kanka. Yani bunu yapacağını bildiğim için. Ama kolu da sen verdin biliyor musun? Bu çocuk vurmayacaktı normalde.
Tam bir
Ne oldu kanka? Plan yattı mı ya?
Allah'a emanet reis.
<laughs>
<laughs> Ya.
I've dug two graves for us, my dear.
Ya sizi var ya, sesinizden anlarım kişiliğinizi ya. Bir mermi Thompson verdim bana sıkar diye. Bir tane kafama sıktı, mermisi bitti. <laughs> İki tane adam var önümde. Ne oluyor oğlum? Server'a lag girdi.
Bu ne oğlum? Evin sahibi duyuyor mu beni kanka?
Ee,
Kanka dışarıda üç tane adam vardı. O arkadaşın mıydı senin?
sen söyle. Kim vardı?
üç tane az önce adam kestim hazmatlı. Arkadaşların mıydı onlar senin?
Yok.
Tamam. Dışarı naked gel, sana iki kasa silah vereceğim. Naked gel ama naked.
Pompalıyı tut.
Ha, gel.
Tam bir saniye. Tam çık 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 çık.
Tamam gelin abi tamam. O ben çıkayım diyen de çıksın kanka. Al veriyorum. Çantanın içi full silah dolu, onu da alın. Dikkat edin oğlum. Yukarı çıkışınız yok. Dur boostlayayım, içeri sokun hemen. Başkası almasın. Gel boostlayayım.
Tamam abi sen çık.
Gel.
Eyvallah, teşekkür ettim.
Rica ederim kanka. Kapınıza pusuyorlardı da wipe'ladım, sıkıntı yok kanka.
Eyvallah.
Reis kafama zıplayacaksın ya. Çok zor değil. Heh. Hadi beyler iyi oyunlar. Görüşürüz.
Evet, gel lan içeri gel, içeri gel çabuk ver purple, içeri gel.
Dikkat edin. Hadi hadi içeri koyun lootları. Hadi bay bay. Evet arkadaşlar, yeni kanala abone olmayı, like atmayı kem küm sıkıntı yok yani. Siz biliyorsunuz. Anlatabilmişimdir umarım. Hadi görüşürüz, bay bay.